Ulan şimdi ben senin kemiklerini tek tek kırmaz mıyım? Saygısız herif.
Ne oluyor Hızır?
Ne olacak? Benim deli kardeşim gelmiş kapının önünde arabesk yapıyor. Ne olacak? Ya Rabbi şükür. Sizde hiç mi utanma yok lan? Ha? Kapımın önünde serseriler gibi gürültü yapıyorsunuz. Ha?
Abi biziz biz, yabancı değil.
Keşke yabancı olaydınız lan. Biriniz kardeşim, biriniz oğlum, biriniz yeğenim. Bir de bunlara sahip çıkamayan Fahri Baba.
Reis, sevkiyat tamam. Biz onu bildirmeye geldik. Kusura bakma, rahatsız ettik. İlyas, gir eve. Biz de gidelim de.
Nereye gideceksiniz lan bu saatte? Girin içeri, zıbarında yatın.
Amca biz eve gidelim.
Girin dedim lan.